Genelde gençlere tavsiye ettiğim şey, plak eğer alıyorsanız hiç duymadığınız isimleri dinleyin. Çünkü o insanlar meşhur olmamış ama şahane sesleri var. Yani çok güzel sesleri var. Yani bizimkiler genelde Barış Manço, Cem Karaca bunları dinler ama ben ona hep tavsiye ediyorum. Hiç duymadığınız isimleri dinleyin. Bak göreceksin ne güzel besteler var, ne güzel sesler vardır bunların içerisinde. Yani muhteşem sesli insanlar vardır. Tabii bizim gençler biraz daha eğilim gösterdikleri televizyonda, TRT1'de dinledikleri eski şarkılar daha hoşlarına gidiyor. Ama oysa diğer insanlar daha güzel söylüyor. Ben şahsen kendim dinlediğim zaman ya ben bu ismi hiç duymadım diyorum. Mesela Hayrullah Özden hiç duymadım. Ve bu insanı ben dinliyorum. O kadar şahane bir sesi var ki meşhur olamamış, şansı yaver gitmemiş. Ben Burhan, 1951 doğumluyum. 1976 yılında İzmir'e yerleştim. O günden bugüne İzmir'deyim. Çeşitli yerlerde yani işler yaptık. Şu anda elektronik işine daha bağlıyım. Severek yapıyorum yani cihazları yaparken çok severek yapıyorum. Özen gösteriyorum. Baba yadigarıdır. 40 yıla yakındır asansörde oturuyorum. 40 yıldan daha fazla. Çok güzel bir mühit burası. İzmir'i seviyorum. Yani daha doğrusu İzmir'e aşığım.
Hayat öyle bir han ki, acı içimde hancı.
Yapbozla başladım. Yapamadığımı zaten bozuyorum. Yapabildiklerimi. Ben herhangi bir eğitim almadım. Bunu severek yaptım. Nerede hata var, nasıl yapabilirim düşüncesiyle hep hareket ettim. Ses çıkışlarından başladım. Böyle yavaş yavaş başladım, yaptım yani. Öğrendim. Bazı kitaplar aldım. O kitaplardan da nerede en çok hata olabilir onları öğrendim. Böyle yani devam ettim. Yani şu anda özenerek bir şey yaptığım zaman, bir cihazı gördüğüm zaman kendi evladım gibi bakıyorum. O kadar seviyorum ki yani baktığım zaman onlara bir özen gösteriyorum. Hani cihazlara aşığım desem yeridir.
Yıllar yılı gönlümde bir gün sabah
Ustam olmadı. Ve bunu hayat şartları nedeniyle yani yaptım. Yani yapabilirim düşüncesini hiç taşımadım. Yapıp satacağım düşüncesini taşıyarak hani hareket ettim. Ve başardım yani. Bugün İzmir'de birçok ileri gelen kişilerin cihazlarını yaptım. Yani baba yadigarı olduğu için. Ve birçok yerde yapamadıkları için ben yaptım. Hani o yönde de çok kişiler beni isimle hitap ediyorlar. Yani çılgın antikacı diyorlar bana. O radyo oraya götürelim derler hep. Yani hep dışarıdan gelen cihazları tamir ederim. Tabii kendim de özenerek güzel radyolar alıyorum. Hoşuma gidiyor. Yani bir hatıra, baba hatırası, anne hatırası, işte bir anı diyor mesela benim babamdan. Mesela dükkana gelen kişiler de ay diyor babamın hatırası, aynı radyosu var diye düşünüyor. Yani hüzünleniyor. Babasının anısını hatırlıyor o anda. Tabii o cihazı zamanda elinde çıkarmış, eyvah etmesini de doğaldır yani. Ama tabii ki bunun tamircisi yok. Çok az. Bunun bir lambasını bulmak mümkün değil. Biz bunu bu dönemin teknolojisine uyduruyoruz. Yani buna bir FM kiti takıyoruz. O şekil o radyoyu dinleyebiliyor. Yoksa orta dalga, uzun dalga yok artık, bitti. İzmir radyosu vardı. Kimse dinlemez mesela. Benim dönemimde gramofon yoktu. Ama gramofon ismini bile dahi duymuş değildik. Yani bir gerçek vardır. Fakat bugün görmediğimiz her çeşit cihazla tanıştık. Ben doğulu olduğum için gramofonun ne olduğunu bilmiyorum. Ama plak, pick-up, kartuş mesela bizim orada çok meşhurdu bu kartuşlar. Bunda hemen hemen 100-150'ye yakın şarkı türküler var. O zaman çok meşhurdu bunlar. Sonra teypler çıktı. Bundan sonra teypler çıktı. Sonra plaklar çıktı. Bakardım minibüslerde plak bırakırdı. Daha sonra teypler başladı, yerini gösterdi. Yani değişti. Habire dönem değişiyor. Yani insanlar gibi, asırlar değiştiği gibi insanlar da değişiyor. Cihazlarımız da değişiyor. Buna bu kartuşludur. Hem radyo, teyp, pick-up bir de kartuş koymuş buna. Bu kartuşlar 4 bantlı. Bıraktığın zaman çalıştırıyorsun. Bir, iki bant burada, bir, iki bant da burada. Yani her bir şarkıda bir bantta en az 75-80 tane türkü şarkı vardır. Bunlar teypten önce çıktılar. Bundan sonra teyp çıktı piyasaya. Yani piyasaya teyplerden önceydi bunlar. Buna kartuş ismi. Piyasada da biraz çok nadir bulunur. Şu anda elimde yabancı var, Almanca.
Biraz zor bulunur bunların şeyleri. Çok nadir bulunur daha doğrusu. Hem radyo hem teyip hem pick-up olarak yapmışlar. Muhteşem bir şey. Genelde Eskişehir, İstanbul, Ankara'da müşterim fazla yok. Doğu'da yok fazla, doğuda pek fazla yok. Yani büyük kentlerde gelişmiş Antalya gibi yerlerde müşterilerim vardır. Onların cihazlarını hem tamir eder hem bakım yaparım. Ama kargoyla göndermem. Hiçbirinin cihazını kargoyla göndermem. Kendim özel olarak hazırlarım. O cihazı itina ettiğim kadar bir otobüse ve kendin gel al derim. Yani çünkü bulunmuyor. Bir cihazın bir camı bulunmuyor. Belki lamba arkadaşlarda, eşlerde bulabilirsin. Eski bir cihazlardan çıkar kullanabilirsin ama bir cihazın camı bulunmaz. O onun her şeysidir, aynasıdır. Bir radyonun aynasıdır. Özen gösteriyorum. Bunu çok güzel bir usta yapmış. Her şeyi içerisine yerleştirmiş. Sesi mesi kendiliğinden muhteşem bir usta yani. Ben bunu her zaman tebrik ederim. Böyle emek veren bir usta yani yok. Yani sanatçı derim bu insana. Şu 14'lü pikabı amfi kendiliğinde yerleştirmiş içerisine güzel bir amfi yapmış. Yani bunu bir örnek alıyorum kendime. Bu radyolar zaten her zaman gözde. Size gösterdiğim bir de ayva vardır. Bu da çok eski bir ayva. Yok piyasada böyle bir cihaz. Yani bu kadar güzel bir radyo teybi yerleştirmiş. Size daha önce gösterdiğim o cihaz ağırlığı bile yeterdir. Şunu mesela ben bu kadar hassas, ince, kibar bir teybin yapacaklarına yani hiç hayatta tahmin etmezdim. Muhteşem bir şey. Böyle bir güzel cihaz. Düşünebiliyor musun? Ağır, güzel bir cihaz yapmışlar. Yani teknoloji çok güzel yani. Biz çok şanslı insanlarız. Bakma biz teknolojinin bu kadar ilerisinde dünyaya gelen çocuklarımız çok şanslı. Bizler hep bunlarla yetindik. Şimdiki gençlerimiz her çeşit cihaza sahiptir. Başka yani şu radyo mesela bir zamanlar hatırlar mısın ama siz bilmezsiniz, gençsiniz. Hele omuza alırlardı. Almanya'dan gelen kişiler omuza taşırdı Philips'i, radyo, teybi. Ondan iki tane var. Yine kimseye vermedim. Ben burada işte bir zaman geçiriyorum, günümü geçiriyorum. Rahat ediyorum, huzurluyum burada, sakin, mühitimiz de çok sakin.
Güzel bir yer burası da. Bakmadım ona ama bu da araç pick-up. Bunu araçlarda kullanırlardı. Araç pick-up'ı bu. Yani bu çok eski bir cihaz. Araç pick-up'ı bu. Bunlar pick-up. Bu hani size anlattığım gibi salite, Grundig telsiz dinleme cihazıydı. Polis olsun, gemiciler olsun. Bu onların o dönemin, bu da daha kibar bir makara teyip, daha küçüğü. Bunlar da çok eski. Bu pikabımız 14'lüdür. 14 tane pikabı kendi kendisine çeker, düşürür. Tane tane dinleyebiliriz. Mesela şunu ikinci bir kez alabiliriz. Başka bir plağı. Bu plak gitti, diğer bir plak geldi. Bu tane tane kendisi düşer. Yani 14 tane plağı tane tane dinleyebiliyorsun. Dikkat ederseniz televizyonlarda artık bir saz, bir hanım kızımız çıkar, eskiye döndük. Dikkat ederseniz tek sazla çıkan ses daha güzel. Ama bir orkestra şefi gibi 100-150 kişi keman çaldığı zaman o müziği tamamen yüzeye getirip boş oluyordu yani. Şimdi tek saz ile yani 2-3 tane saz çaldığın zaman o müziğe bir canlılık veriyordu. Eski sesler daha güzeldi. Eski plaklar daha güzeldi. Daha doğrusu makara bantlardaki söylenen saatlerce yani süren bir bant daha güzeldi. Ama şimdi bir CD bırakıyorsun, istediğin şarkı çıkarıyorsun veyahut da bir internete giriyorsun, istediğin şarkı çıkarıyorsun. O başka, o müzik başka. Dikkat ederseniz internette dahi bile bütün eskiler dinleniyor. Yeniler dinlenilmiyor. Sözler daha güzeldi. O dönemin mesela Aşık Veysel'in, Barış Manço'nun, Cem Karaca'nın o sözleri yani insanlara tamamen hitap ediyordu. Şimdi yok. Gel geç. Dinliyorsun gidiyor. Kalmıyor akılda. Bizim kültürümüz bizim dönemimizde daha güzeldi. Yani bir cihaza bir çok değer verdik. Bunu aldım ben mesela 100-150 liraya. Dünyanın en pahalı cihazıydı o dönemler. Bir radyon olması. Düşünebiliyor musun? Falan kesin evinde bir radyo var dediğin zaman orada bir şarkı, bir türkü dinlerdi. Muhteşem bir ses.
Yok mu benzerin? Goncadır ilk hali bütün güllerin. Aklımda kalmazdı yüzün ellerin. Ah bu şarkıların
Bu ses lambasıdır. Zamanla aşınır. En çok giden ses lambası gider. Diğerleri devamlı olarak korur bunları. Piyasada çok nadir bulunuyor. Bazen stereo lambalar daha önemli. Onlar bulunmuyor. Biz bunu hiçbir orijinalini bozmadan şuraya bir FM kiti takıyoruz. Ufak. Bu biraz daha hassas bir cihaz olduğu için bir güzel FM kiti takıyoruz. Fazla yer kaplamıyor. İstediği zaman, aradığı zaman ibresi döndüğü sürece aynı cihazı, aynı sesi verebiliyor. İstediği zaman orta, kısa dalga hepsini dinleyebiliyor. Yani hiçbir orijinali bozmadan yapabiliyoruz bunu. Bunlar da önemli olan ses lambasıdır. Diğer cihazlar hemen hemen uydurulabiliyor. Yani bir iki etengre parçasıyla ve diyotlarla beslenebiliyor. Her şey otomatiktir. Ve muhteşem bir cihaz yani bunlar. Şu anda piyasada yok bunlar da. Çok nadir bulunur. Bunlar da 4 kanalı. İstediğin kanalı çalabilirsin. Yavaş, hızlı. Bu diğer kanal şu an kaset tam doldurulmadığı için yani piyasa halen antika, radyo, pick-up düşüyor. Yani onları biz alıp biraz yani bazen öyle güzel plaklar düşüyor ki hiç el değmemiş. Hiç kullanılmamış. O kadar temiz. Bazen de biraz tabii kullanılmış, deforme olmuş, yani zayıflamıştır.
Dağlar koydum nice arama, seni terk
Birçok ev, eş ayrılıklarından bütün eşyalar satılıyor. Veya bir babanın vefat etmesiyle bitiriliyor. Yani bir bakarsın, ben bit pazarına bazen çıkarım. Bit pazarına bazen değil, her hafta çıkarım. Bir büyüğün vefat ettikten sonra bakıyorsun bütün eşyaları. Geçen günü en üzüldüğüm şey, bir gazeteci Hasan Bey'imiz vardı, vefat etti. Onun bütün resimlerini ortalıkta görünce çok üzüldüm. Gazeteci Hasan, bunu birkaç ay önce vefat etti. Ünlü bir gazetecimizdi. Urla'da oturuyor. Onun mesela bütün evinin eşyalarını satmışlardı. O bit pazarında onları gördüğüm zaman çok hüzünlendim. Yani bu kadar mı değer düştü yani? Benim şu yaşıma rağmen sadece bir eğlence. Yani uğraş. Kahve hayatımda gitmedim. Hayatımda hiç kahveye gitmedim. Hep uğraşırım. Hiç durmam yerimde. Bazen 2, 3, 4'e kadar uğraşırım. İlla bunu yapacağım diye şey yaparım. Yani emek veriyorum daha doğrusu. Ve benim de hoşuma gidiyor. Bir şey düzenlerken, bir şey yaparken çok güzel görülsün istiyorum. Herkes beğensin istiyorum. Yani o özeni gösteriyorum. Başka herhangi bir... Tabii ki ticareti her zaman yine ön planda bazen oluyor yani. Dedim ya yani uğraşmadan olmuyor. Kazanmadan da olmuyor. İnsan kazandıkça daha mutlu ama güzel bir emek verdiği zaman daha mutlu oluyor.
Kapıyı çalsam karşımda buruk acı. Yıllar yılı gönlümde bir gün sabah olmadı. Bu ne bitmez çileymiş, neden hala dolmadı? Yıllar yılı gönlümde bir gün sabah olmadı. Bu ne bitmez çileymiş, neden hala dolmadı? Sevmek korkulu rüya, yalnızlık büyük acı. Hangi kapıyı
Pandemi çok etkiledi.
karşımda
Hem bedenen, hem ruhen, hem iş üzerinde çok etkiledi.
Yani pandemi, samimi olarak söylüyorum, yani biz yaşlılar için ölüm değil. Bir yalnızlık hissettik. Yani Türkiye'de bir yalnız kalmak hissi verdi bize. Çocuklarla beraberiz ama bir dışarı çıkamadığın zaman bir ruhen bitiyorsun artık. Benim evim dükkanıma tam altında olduğu için devamlı gide gelirdim.
Tamir yaptınız mı onu?
Tabii tabii. Yani bütün işlerimi oyalamak için yapmadığımı tamir etmeye başladım. Sıkıntıdan. Bir gün dışarıya çıktım, pazara çıktım. Polis memuru durdurttu beni. Kaç yaşındasın amca? Dedim 35. Amca dedi kimliğin ve elimde dedi. 35 dedim, gecede mi sayıyorsunuz dedim. O zaman dedi gece senin ne işin var burada? Ben sabaha karşı işe gidiyordum. İçerlendim yani, dedim ki siz hiç oğlunuzda ekmek parası bırak git dediniz mi dedim. Hemen anladı, kimliğimi verdi elime, gidebilirsin dedi. Yani biz işe gitmek zorundayız. Alışmışız.